Değerli izleyenler, yeni Atatürk sohbetinden merhaba. Bugünkü konumuz Sabiha.
2023'ün ılık bir Ekim sabahında bacaklarımda hafif bir uyuşmayla uyandım. Ve sanki 100 yıllık ulu bir çınar gibi kök salmaya başladım o sabah.
Değerli izleyenler merhaba. Yatağanbaba ile Atatürk'le Yüzleşmeye hoş geldiniz. Programa başlamadan önce, Yatağanbaba'nın okuduklarından tuttuğu notlar, ilgisini çeken haberler ve tarihte bugünlerde yayınlanan yazılarından kısa bir tur yapıp, birer örnek görüp öyle başlayalım.
Türkiye'nin ilk kadın diş doktoru olan Ayşe Mayda, Atatürk'ün kadınlara tanıttığı haklar sayesinde okudum ve diş hekimi oldum dedi. Üniversiteyi birincilikle bitirdi, kız çocuklarının eğitimini her zaman destekledi. 1983'e kadar hekimlik yapan Ayşe Mayda 2021 yılında 105 yaşında vefat etti.
Türkiye'nin ilk kadın ortodontisti, erkek değil.
Kadın ortodontistisiniz.
Erkek vardı.
Evet.
Çünkü ben diş hekimliğinden 1941'de mezun olduktan sonra İstanbul Diş Hekimliği Okulu'nda ortodonti çalıştım ama ortodontist yoktu. Profesör o zaman biliyorsunuz 1933'te Atatürk <clears throat> bütün Almanları çağırdı. Hitler çıkardı, o aldı ve bu Almanlardan en iyilerinden, dünya çapından bir profesör de bizim okula İstanbul'a geldi. Ve 1945'e kadar orada çalıştım. Ondan sonra İzmir'e.
Çoluk çocuk cümbür cemaat. Oku bakayım, oku bakayım.
Kolay değil aydın olmak. Kenan Evren ve Özal'lı yıllarda iki sıfat üretildi. Entel ve dinozor. Her ikisi de aşağılık duygusuna kapıldıkları için kitaptan, bilgiden nefret eden kitlelerin pek hoşuna gitti. Magantalar, zontalar düşünce üreten, doğru düşüncelere ihanet etmeyen, aydın, entelektüel nitelikli yazar, sanatçı ve düşünürlere dinozor ya da entel demeye başladılar. Aslında kasıtlı idi bu saldırı. İfadeler modası geçmiş ve miadı dolmuş düşünceleri ve yöntemleri savunanları dile getirse de, bununla asıl kastedilenler, düşünce tutarlılığı içinde olanlar yani yanar döner olmayanlardı. Yatağanbaba bir bölümünü okuduğumuz ve Server Tanilli'den yaptığı bu alıntıyı, Nisan ayı içinde yayınlanacak olan ve Profesörler Bayraktar Bayraklı, Hüseyin Atay ile Hasan Elik'ten de alıntıların olduğu Kur'an'da Düşünce Üretimi Farzı yazısında kullanacak.
En büyük yozlaşma din alanında var. Ne kadar böyle hurafe çöplüğünde tek lokması kalmamış kılçık varsa ekranlardan millete onlar din de yediriliyor. Ondan bahsediyorum. Kur'an'daki İslam anlatıyorum.
Tanıtacağımız Yatağanbaba makalesi 19 Mart 2020 tarihli. Köyde babaannesinin tavuğunun kuluçkaya yatmasından ve İbn-i Rüşd'ün felsefesinden yola çıkarak Kur'an ayetini anlatıyor. RÜŞD ve Ad Dönüşümü başlıklı yazıyı okumak isterseniz, video notuna yazının bağlantısını yazacağız.
Adını hepimiz biliyoruz, duyuyoruz. Ben size kim olduğuna dair çok özet ama akılda kalıcı bilgiler vereceğim. Sabiha Gökçen ilginç bir tesadüf. Tarihte bugün yani 22 Mart'ta hem doğmuş hem ölmüş. Vefatı 2021, doğumu 1913. 1925'te yani henüz 13 yaşındayken Atatürk'ü ziyarete gidiyor, görüşmek istediğini söylüyor. Huzuruna çıkardıklarında ben okumak istiyorum diyor. Atatürk Sabiha'nın bu özgüveninden etkileniyor ve onu manevi çocuğu olarak alıp götürüyor Bursa'dan. Hünkâr Köşkü'ndeki bu tanışma ve evlatlık edinmeden sonra işte ilkokul, ortaokul, ondan sonra Atatürk Sabiha'yı Paris'e gönderiyor. Yıl 1934'e geliyor. Soyadı kanun çıkıyor. Enteresandır. Sabiha Hanım Gökçen soyadını alıyor. Henüz o zamanlar pilot değil. Bu Gökçen gök ile mi alakalı onu araştırmadım ama ilginç bir soy isim. Bir yıl sonra ise Türk Kuşu'nun bir gösterisini izliyor ve ondan sonra pilot olmaya karar veriyor. Ondan sonra Atatürk'ün desteğiyle Türk Kuşu okuluna kaydoluyor. 7 erkek öğrenciyle beraber o tahsili yapıyor. Tahsilden sonra Kırım'a gönderiliyor. Atatürk Sabiha'ya dünyanın ilk savaş pilotu olacaksın diyor. Diyor da o tarihe kadar kızlar asker okullara alınmıyorlar. Atatürk'ün isteğiyle bu kanun değişiyor ve kızların da askeri okullara girebilmesi sağlanıyor ve Sabiha Gökçen bu askeri okulda eğitim görüyor. Sabiha Gökçen dünyanın ilk kadın savaş pilotu olunca mesela hangi ülkeydi? Yugoslavya Genelkurmay Başkanı kendisine Beyaz Kartal ünvanını veriyor. Bir ödül bu, nişan gibi. Sadece Yugoslavya değil, mesela Amerika'da Amerika Hava Kurumu kendisini dünyanın en etkili, önemli 20 kişisinden biri seçiyor. Bu ödülün bir önemi de şu, kazanan tek kadın oluyor. Birçok önemli, ilginç bilgi de şu, Sabiha Gökçen 83 yaşına kadar uçuyor.
Zaten 88 yaşında vefat ettiğine göre son 5 yılında uçamamış sadece. 80'inden sonra hala pilot. Bitti. Beğendiniz mi? Bence yeterli. Ve de en böyle ilginç yanlarını size anlattım. Bu bilgileri size Sözcü Hafta Sonu gazetesinden Yavuz Altan'ın yazısından baya bir faydalandım. Oradan aktardım. Çok güzel bir Sabiha Gökçen anması hazırlamış. Kadınların Avrupa'dan önce sadece seçme ve seçilme hakları değil, gördüğünüz gibi pilotluk dahil her işi yapabilmelerinin önünü açan Mustafa Kemal Atatürk. Şimdi böyle bir devlet kurucumuz var. Şu andaki durumumuz nedir? Bir yüzleşelim. Son haftalardaki tartışmaları takip etmişsinizdir. Erbakan'ın oğlunun neydi? Yeniden Refah Partisi ile AK Parti'nin bir görüşmesi oldu. Güya aslı asları varsa kadınlarla ilgili falan yasayı kaldırın. O yasada işte şiddet görürse kadın devlet olaya müdahale oluyor. Bunu istemiyorlar. Neden? İstediği zaman dövecek. Gerekçe de işte dayak yiyen, şiddet gören direkt devlete gidiyor. Aileler parçalanıyor. İyi de ortada aile mi kalmış? O sevgi, saygı bittiyse, iş şiddete döndüyse hala bunu devam ettirmenin esprisi, mantığı ne? İşte 100 yıl önce kadına verdiğimiz değer buydu. Bütün hakları verildi, göklerde uçmak dahil, günümüzde ise kocasının insafına bırakılma aşamasında. Ellerine yetkiyi mührü geçirseler yapacakları bu. Sırtından sopayı, karnından sıpayı eksik etmeyecekler. Kadınla ilgili bütün ufukları işte bu kadar. Onun için bu yüzleşmede maalesef biz yaya kaldık. Atatürk kadar kadınlara haklarını vermede, onlara öncülük etmede başarılı olamadık. Umarım bundan sonra oluruz.
Yatağanbaba yayınlarına destek olmak isterseniz, Yatağanbaba kitaptan yayınlanan Murat Yatağanbaba'nın kitaplarını video notundaki bağlantıyı tıklayarak sahibinden.com sitesinden indirimli ve adrese teslim kolaylığıyla sipariş verebilirsiniz.
Yatağanbaba TV'nin çekim, kurgu, montaj ve de ekipman eksiğinin tamamlanmasına katkı sağlamak içinse video notundaki IBAN'dan desteğinizi gönderebilirsiniz. Unutmayın, Yatağanbaba'nın arkasında Soros, holding ve bir parti yok. Patronumuz Yatağanbaba bir tarikat veya cemaat beslemesi de değil. Yayınlarını sadece siz okuyucularının ve izleyicilerinin destekleriyle, kimseye gebe kalmadan ve özgürce sürdürüyor. Yatağanbaba ile Atatürk'le yüzleşme sona erdi, yeni bölümde tekrar yüzleşmek umuduyla.
Ve asırlık çınarlar beni de aralarına aldılar. Ve 2023'ün ılık bir Ekim sabahında yeni bir kayaların oğlunun doğuşunu beraberce seyre koyulduk.